Arkadaşlar ben Alper. Bugün sizlerle arkadaşlar Euro Truck Simulator serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda hiç kimse yok. Bir arama modunu inceleyeceğiz. Arama modu aklımda hala değil. Hala dedim, bir sürü video çektim. Hiçbiri de olmadı. Onlarda da dedim. Eğer unutmazsam bir köşede yazar araba modunun ismi. Şöyle bir modda inceleyeyim dedim. Metalik renk yaptım. Jantlar falan bayağı güzel. Xenon far modu açık. Arabayı çalıştırayım bir. Şöyle modda işe yaramıyor xenon far modu ama ben yine de açıyorum. Yani şey devre dışı bırakmadım. Böyle camlar falan. Arkada böyle şey yaptım. Modif falan çektim işte. Gayet güzel bir araba. İçi de böyle. Neyse biz şimdi Bratislava'dan nereye gidecektik? Brno'ya gidecektik galiba. Aynen. Brno'ya gideceğiz. Yanımda duydum, tekrardan söyleyeyim. Kimse yok. Sıralı vitizdeyim. Vitiz. Arabanın tek bir sıkıntısı var. Hemen yan yatıyor. Düzgün kullanmaya çalışacağım o yüzden. Hayır. Fren. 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 Ağzına sıçayım. Hayret, hasar vermedi. Çok iyi oldu bu. Ne taraftan gidiyorduk lan? Böyleydi herhalde. Aynen. Aynen doğru yoldayız. yüz yirmi yedi kilometre var. Tahmini varış Perşembe yirmi sıfır beş. doksanla gidin diyor. Biz de doksanla falan gidelim öyle. Derken yüzü geçtik bile.
Boğazıma bir şey takıldı ya. Arabayı çok zor dengede tutabiliyorum. Hani daha doğrusu tutamıyorum gördüğünüz üzere. Çünkü yan yatıyor. Hop. Ne? Telefona bir baktım da bir ses geldi. Kuzenimin telefonu. Önemli bir şeydir diye bir baktım. Pardon. Ee, pek bir diyecek bir şey yok hani. Böyle gidiyoruz hani. Modif seçenekleri güzeldi hani. Ee, ben sevdim. Umarım karşıdan bir araba gelmez. Kornası böyle. Şöyle uzunlar falan böyle. beş vites geçmiyor. Şu an basıyorum şey vites geçmesi için ama bas hani geçmiyor. İleri. Hadi geçeriz. yüz otuz iki yapıyor. Hadi geç, yüz otuz ikiyi geçmiyor galiba. Daha benzin var. Benzinciye uğramaya gerek yok. Da ben bir uğrayacağım ama ya. Tamam. Böyle. Arabayı unuttum. Bir dakika. Şunu çok merak ettim. Tam gelecek mi buraya? Tam geliyor. Neyse. Ee, hala kamyonet diye geçiyor bu arada araç.
Böyle daha iyi. Alışmışım kamyonu kullanmaya, hala vites atması için şeye tıklıyorum. otuz beş kilometremiz var. Gitgide azalıyor zaten. Şu viraj var, biraz yavaşlamam gerek burada. Birazcık dıştan kullanacağım arabayı. Dış. Dıştan kullanınca genellikle arabayı bir yerlere vuruyorum. İlk önce bir şuraya gideceğim. Hayır. Tak. Ee, ah be. Ay. Çok güzel park ederim arabaları. Hemen alayım, geliştireyim bir de. S C. Ben basamadım, pardon. Araç geliyorken ileri yapıyorum, bilerek istop ediyor. Geliştir. Evet. Tamamdır. Arabayı dakika bir gol bir yatırdım. Zaten geldik mecbur. Şöyle kısa bir bölüm olsun hani.
Anlıyor araba. Galeri keşfedemedim. Neyse, sıkıntı değil. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, eğer daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz sağ alttaki kutucuktan abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.